Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Euro Truck Simulator 2 çekeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Abi sus ya, gözünü seveyim ya. Bakalım ya, çok karışık bunu. Ne seçeceğimi bilmiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Araba neydi ki hatırlamıyorum ya. Nasıl bir Euro Truck'sın abi ya sen? Man alırsın. Erkek adamın tırmandır, gerisi yalandır kardeş. Abi teker teker gel ben ya. Hasan var. Arkadaşlar araba dönmüyor. Erkek adamın tırmandır, gerisi yalandır kardeş. Gelmeyeceksen. Ya ben niye basıyorum abi ya? Pardon, özür dilerim arkadaşlar. Trafik yapmak istedim de. Bugün serbest modda yaparız artık hayırlısıyla. Arkadaşlar kısa seçmiştim. Bu videomuz biraz kısa olacak ama neyse. Yarın uzun çekeceğiz. Yarın sabah 9'da atacağım bu öbür videoyu. Ya abi mal mısın nesin ya? Senin kısaca adın mal olsun harbiden ya. Erkek adamın tırmandır, gerisi yalandır. Oyun portaldan öğrendim. Bırak oyununda şehire gelmek üzereyim. Erkek adamın tırmandır, gerisi yalandır.
Arkadaşlar özür dilerim, bu video biraz kısa olacak çünkü. Arada bir 10 videoları, Minecraft videoları çekeceğiz. Yarın olabilirse Minecraft P çekeceğiz. Modofonla. Abicim bir gider misin? Tamam istersen bana ne getiriyorum ya. Yakında G27 direksiyon setiyle oynayacağız ya. Bir tane var da Goldmaster ipi koptu. Hayır, içeride değilim. Efendim.
Kim o oğlum? Kimmiş de çekiyor?
Görüşürüz arkadaşlar. İyi videomuz çekti. Görüşmek üzere yarın.